Baba parası yiyorsun değil mi sen?
Parasını yiyebileceğim bir babam yok. Babadan konuşmayalım. İsmini bile bilmediğim bir adamın oğluyum ben.
Barbarım, benim çocuğum yok mu oğlum?
Çatalın kanı mı var bende?
Ben senin oğlunum değil mi? Oğlumsun.
Bir derdim var
O çatalın elindeki sokak çocuklarının yarını yok.
içimde.
Yıllardır seni içeri tıkmak için uğraşıyorum ben. Emniyetlerden çıkardığım her çocuğun vebali var üstümde.
Yaş, yaş kaç? Muhbirin açığa çıktı diye Vefa'yı mı öldürdün?
Kim? Senin silahından çıkan mermiyle vuruldu komiserim. Ama işte kanıtın da yok.
Kaç tane çocuğun hayatını mahvettin lan bu taşların altında?
Düşman unuttuk hepsini.
Yani baba oğul olsak bu kadar sadık olamazdık. Sen benim oğlum. Değilim lan senin oğlun.
Senle ben baba oğlu olsak.
Sus! Sus lan!
Önce senin kafana sıkarım. Sonra da kendi kafama sıkarım ki dünya senin soyundan kurtulsun.